Türkiye barınmanın lüks sayılacağı bir döneme doğru hızla ilerliyor. Dünyada konut fiyatı son 4,5 yılda reel olarak en çok artan ülke Türkiye oldu. Üstelik pandemiden sonra 2024 yılının ilk 3 ayında %8,9 oranında bir düşüş de görüldü. Buna rağmen 2019'un son çeyreğinden bu yana konut fiyatları %119,4 arttı. Avrupa İstatistik Ofisi'nin verilerine göre ise Türkiye 2020 yılından bugüne Avrupa ülkeleri arasında açık ara en hızlı konut fiyat artışı yaşanan ülke. Bu birincilikte enflasyon ve fiyat artışları nedeniyle ortaya çıkan fırsat fiyatlarının belirleyici etkisi var. Yani pandemi, ekonomik kriz, enflasyon derken fırsatını bulan alabildiğine serbest piyasa ortamında fiyatını belirledi. Tüpten sıkılan diş macunu gibi kiracıya da sıkıldığı yerden kullanmaya razı olmak düştü. Ev sahipleri ise kira artış hızına yetişmek için kiracı çıkartma metodlarında kendilerini geliştirdi. Ev baskını, tehdit, adam yaralama, hatta cinayet vakalarındaki mağdur sanık oranında ev sahibi kiracı artışı yaşandı. Mahkemelik olmak istemeyenlerse kiracısına baca deliğinden horon çalmak gibi yöntemler geliştirdi. Sitelerde ise durum daha da vahim bir hal aldı. Fahiş kira bedeli üzerine kira kadar aidat ödeyen site sakinleri sakinliklerini koruyamaz hale geldi. Durdurulamayan kira artışları toplum huzurunu sabote eder hale gelirken macunu tüpe sokmak mümkün olabilecek mi? Emlak uzmanı Gamze Özlü ile değerlendiriyoruz.
Lüküs hayat, lüküs hayat, bak keyfine yan gel de yat. Ne ömür şey, oh ne rahat, yoktur eşin lüküs hayat. Gamze Hanım hoş geldiniz.
Selamlar, iyi yayınlar sizlere de.
Sağ olun, nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun Armağan Bey.
Bu emlak artışı, fiyat artışı böyle devam edecek mi? Yoksa bu bir yerde duracak mı?
Aslında yani çok hızlı bir şekilde işte pandemi, deprem, arka arkaya bunlar geldikten sonra çok hızlı bir şekilde arttı. Yani bizim böyle 2 milyon 500 bin TL gibi dediğimiz villalar bir anda işte 25 milyonlara çıktı. Tam 10 katına çıktı yani inanılmayacak şekilde. Aynı şekilde kiralardı ama artık bu uzun bir süreden beri satışların artık durma noktasına gelmesinden dolayı uzun bir süredir, yani şöyle söyleyebilirim, 6-7 aydır durma noktasında. Böyle olunca da artık bir kırılma gibi oldu. O yukarı doğru çıkan ivme bu sefer aşağı doğru inmeye başladı. Ama şimdi de artık bir yerde tıkandı. Hani bir düzlükte diyebilirim. Kimse fiyatını da artık bu saatten sonra indirmiyor ama satış yapamadığı için yukarıya doğru da çıkmıyor.
Fiyatlar şu an hani biz gayrimenkul danışmanları olarak hani şey noktasındayız. Eğer bir maddi bir birikiminiz varsa tam fırsat alma noktasındayız diyebilirim. Alınabilecek ama tabii ki bu herkes gibi bütün vatandaş da tabii ki parası olan da bu mevduat faizine kapılıyor. Mevduat faizinin getirisini görünce de gayrimenkul almaktan yine de hani dip fiyat olsa bile vazgeçiyor. Diyor ki yani ben aylık işte bu paraya bu kadar işte 10 milyona ayda 400 bin TL faiz varken 450 bin TL bankasına göre faiz varken ben 10 milyonluk ev alsam ne kadara kiraya verilirim? En fazla işte 70 bin TL'ye verebilir, 80 bin TL'ye verebilir. Bunlar da büyük rakamlar aslında. Yani düşünecek olursak karı koca çalışan bir ailede işte bu bir mühendis de olsa ödeme güç.
70 bin lira nedir ya? O 70 bin lira ev kirası mı olur?
Evet işte böyle kiralar var ve yani ve mevduat faizinde de diyor ki 10 milyon TL'ye ben şimdi bunu bir eve bağladığım takdirde verebileceğim maksimum kira bedeli 60-70 bin lira. Ama bankaya yatırdığımda 400 bin lira gelirim var diyor.
400.
Tabii ki böyle olunca yatırımcı da yani yatırım yapmak istemiyor.
Peki Gamze Hanım, kiralarda bir düşüş var mı?
Kiralarda bir düşüş yok. Bu şundan kaynaklanıyor. Arz talep dengesinden, yani arz üretim yok bizde şu an için. Yani müteahhitler de diyor ki bu evi yapacağım, satamadıktan sonra niye yapayım?
Ama peki niye?
İnşaat maliyeti inanılmaz yüksek ama üretim yok. İşte biz de diyoruz ki aslında buradan nasıl çıkabiliriz? Yani insanların da ev sahibi olması gerekiyor. Burada da aslında devlete, belediyelere düşüyor. Yani belki kamu arsaları, kamu arazilerini şeye açacaklar, inşaata açacaklar. Buralarda imar çıkartacaklar ama tabii ki lüks konut değil. Yani minimum düzeyde bir belediye belki işte kendi arsasını inşaata açacak. Minimum bedellerle işte vatandaşın alabileceği fiyatlarda yapılması gerekiyor.
Bence Türkiye'de şu anda kimse artık ev alma hayali falan kurmuyor zaten.
Yok, çok zor. Çok zor. Çalışıp bir vatandaşın ev sahibi olması hani imkansız gibi gözüküyor.
İmkansız.
Ya ailesinden bir şey kalması gerekiyor. Hani bir aile desteği olması gerekiyor. Bir birikim olması gerekiyor. Üzerine kredi kullanacak ama bu kredi faiz oranları da inanılmaz yüksek Armağan Bey. Yani işte %4, %5'lerle kredi oranları var. Siz 2 milyon bankadan kredi kullanacaksınız. İşte 7 milyon, 8 milyon, bazı bankaya göre 10 milyon geri ödemesi olacak. Bu bir kere insanı baştan korkutuyor.
Hani biz yine diyoruz ki işte hani belki bir sene sonra bu bedel size komik rakamlar gelecek, ödeyebileceksiniz diyoruz ama yine de insanlar korkuyor. Yani ben 2 milyon alacağım, 8 milyon alacağım. Bu nasıl bir iş diyor yani.
Yani yeni ev yapılmadığı için bu kira artışları durmayacak.
Durmayacak. Çünkü ev yok. Çünkü eski kiracı da çıkmak istemiyor. Yani şu an hani biz 60-70 bin liraları konuşurken 5 bin liraya kirada oturan kiracılar var. Onlar da çıkmıyor. Sonuna kadar haklarını artık bir avukat gibi biliyorlar. <laughs> Diyorlar ki ben gününde kiramı ödersem zaten kira tespit davası açması 5 yıl. Beni çıkartması 10 yıl.
10 yıl.
Ben diyor niye çıkayım? Bazı ev sahipleri diyor ki kiracımı arıyorum, telefonumu açmıyor. Başka numaradan arıyorum, konuşalım diyorum. Sana 300 bin TL vereceğim, 500 bin TL vereceğim. Artık yani kiracılara mal sahipleri para teklif ediyor onu çıkartmak için ama yine de ona ulaşamıyor. Çünkü kiracı o kadar hakkını biliyor ki. Diyor ki ben 1 ile 5 arası kiramı yatırıyor muyum? Tamam.
Ama bir şey söyleyeceğim. Bu bir barınma krizine doğru da gidiyor benim anladığım kadarıyla.
Evet, evet, evet. Yani gün geçtikçe.
Bir süre sonra aileler birleşip bir evde falan oturacaklar artık.
Evet, yani o durumlara doğru gidiyor. Çünkü işte kiralık evde bulunamıyor. Eski kiracılar çıkmıyor. Çıksa ben nereye yerleşeceğim diyor yani. Hani böyle bir ev bulma imkanı yok.
Niye?
En azından diyor zorlayabildiğim kadar 10 sene mi zorlayayım yani. Hani o beni artık mahkeme yoluyla tahliye kısmı açılana kadar ne kadar zor. Mahkemelerde de biliyorsunuz uzun süre.
Çok uzun süre.
Bugün dava için başvursa 2 sene sonraya dava tarihi veriliyor. Onun için kiracı da hakkını biliyor. Diyor ne kadar zorlayabilirsem zorlayabilirim. Burada işte
Gamze Hanım, ortalama İstanbul'da bir ev, ortalama kira hesapladınız mı hiç? Yani ortalama kaç lira?
yani 10 bin liranın altında ev yok.
Ev yok.
Artık 10 bin liranın altında ev yok yani. Düşünün asgari ücretle iki çalışan kişi nasıl geçinecek, nasıl ödeyecek, çocuğunu okutacak. Gerçekten bu zor bir süreç. Burada da işte benim de biraz önce söylediğim gibi işte devlet kurumlarına, belediyelere yani hani belki bir müteahhiti yönlendirecek. Yarısı bizden kampanyası falan yaptılar bir dönem. Hala da devam ediyor ama hani ne kadar da olsa zor yani. Bir konut sahibi olmak zor. Biz de diyoruz ki hani tamam işte farklı yatırım araçları var, işte altın, gümüş gibi, hani bunlara da insanlar yöneliyor ama ben diyorum her zaman için arsa Mantıklı. En azından 1 liraya aldığınız arsanın 5 sene sonra 20 lira olma ihtimali var. Hani oradan bir imar geçebilir. Bir şey olabilir. Bu şekilde kazançlarla belki konut sahibi olabilirler.
Yani kimsenin artık Türkiye'de eskiden vardı ya bir evim olsun, bir arabam olsun.
Hani bir şey.
Kimsenin böyle hayalleri kalmadı bence artık. Hiç kimsenin kalmadı.
Evet, evet. Çok zor yani işte ailesinden bir yatırım olması lazım ki o şekilde ilerlesin.
Ama şu anlattığınıza göre de bir çözüm de yok.
Çözüm de yok. Ya bir de aidatlarla ilgili biliyorsunuz. İnanılmaz fiyatlar var. Geçen gün yine haberlerde vardı. İşte Üsküdar'da 4 villalık bir site ama şimdi onlara da site yönetimlerine de bir şey diyemiyorsunuz. Personel maliyeti de çok yüksek. Şimdi daire sayısı, villa sayısı az oldukça bu sefer maliyet artıyor. Çünkü orada da işte bir güvenlik görevlisi çalıştırması lazım. Bunun çalıştırma saatleri var. Üç tane olması gerekiyor. Yani tek güvenlik bile çalıştırırsa üç güvenlik görevlisi çalıştırması gerekiyor. Çalışma saatine göre. Bunun da maliyetini düşündüğünüz zaman işte 25 bin TL'nin altında güvenlik görevlisi çalıştırılamıyor. Onu da üst üste koyduğunuz zaman bir bakıyorsunuz bir villada oturan işte 30 bin lira aidat ödüyor. 50 bin lira aidat ödeyenler var. Yani inanılmaz.
Gerçekten mi?
Evet, sırf bu yüzden oturduğum işte evin kirası 50 bin lira, aidatı 50 bin lira olarak işte bu sefer davalar başlıyor.
Ama 50 bin lira aidat mı olur yahu?
İşte yani villa şeyi küçük olduğu takdirde.
Apartmanlarda ne kadar aşağı yukarı?
Apartmanlarda da şöyle yani apartmanlarda da artık 1500 TL'nin 2000 TL'nin altında aidat yok. Residence site, lüks site dediğimiz zaman işte açık havuzu, yüzme havuzu falan olduğu zaman geçen gün bir arkadaşımla konuşuyordum.
10 bin lira.
35 bin TL kira ödüyorlar. Ne kadar aidat ödüyorsunuz dedim. Güzel bir site, büyük bir site, çok da daire sayısı var. Dedik işte yani Gamze elektrik, su falan koyunca biz aylık 18 bin lira falan ödüyoruz. Nasıl yani dedim, hani 18 bin lira ödediğin yer Kartal yani Anadolu yakasında, hani böyle çok muhteşem işte çok lüks bir semt değil ama işte bir residence sonuçta. Bir residence olduğu zaman işte elektriği, suyu, ortak alan elektriği diye bir şey var. Sonuçta oraların aydınlatmaları falan var. Havuzları var işte, o havuzların ısıtmaları var. Artık yani nereye dokunsanız el yakıyor.
18 bin lira kiraydı ya. Kira gibi yani.
Evet. Onun için artık hani şey diyoruz ya, toplu artık insanlar İstanbul'dan göç etmeye başlayacak. Çok da haklı herkes.
Evet ama Artık eskiden de Gamze Hanım ya hani İstanbul daha pahalı işte Anadolu'ya getir. Hayır, Anadolu'da
Oralar da pahalılaşmaya başladı değil mi?
ya Ayvalık da pahalı artık mesela. Ben ilk taşındığımda
Evet.
işte İstanbul'da neredeyse yarı yarıya kadardı işte.
Değil mi? Öyle deniyordu.
Öyle, şimdi öyle değil, neredeyse aynı.
Evet, artık oralarda lüks olmaya, şey olmaya başladı.
Çünkü göç eden, orada da göç edenler talebi arttırıyor.
Evet, göç edenler talep arttırıyor. Bir de artık evden çalışıyor herkes. İş yerleri de bu şekilde talepte bulunabiliyor. Yani home office gibi evden çalışan bir sürü mühendis vesaire bu tarz görevli yani çalışan personeller var. Onlar da belki haftada bir gün işe gidiyorlar. 4 gün evden çalışan çok büyük firmaların personelleri var. Biz de biliyoruz bunları. Onlar da tabii daha şehir dışı, şehir dışı çeperlerinde oturabiliyorlar. Oralarda artık fiyatlar artmaya başladı dediğiniz gibi.
Benim anladığım artık emlak sektörü sadece kiralamayla ilgileniyor. Satış yani neredeyse yok.
Yok denecek kadar az, evet. Yani biz bütün yazı kiralama yaparak geçirdik diyebilirim. Hani satış çünkü artık durmuş noktadaydı. Burada da emlak sektörünü ayakta tutan öğrenciler. Yani inanılmaz vaziyette. Çünkü onlar 3 yıl 4 yıllığına geliyorlar, kiralama yapıyorlar ve gidiyorlar ve mezun olup gidiyorlar ve mal sahipleri de özellikle diyor ki kiracı isterken ya öğrenci olursa, yani eskiden yeni evli istiyorlardı.
Mezun olup gidiyorlar. Şimdi 4 yılda bir çıksın diye öğrenci istiyor.
Evet, eskiden öğrenciye ev verilmezdi. Şimdi öğrenci böyle pırlanta gibi oldu yani. Herkes öğrenci kiracım olsun. Sonuçta 3-4 yıl sonra bu öğrenci kiracım çıkacak. Ben de yine yüksek, gerçek, reel bedelden bunu tekrar kiraya verebileceğim diyor. Onun için öğrenciler pırlanta oldu şu an için.
Peki. Geldiğin için çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben çok teşekkür ediyorum, sağ olun.
Çok teşekkür ederim.